Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber saf madde ve karışımlar konusunun karışımlar kısmıyla ilgili olarak deney yapacağız. Şöyle bir konumuzu hatırlayalım. Karışımlar neydi? İki ya da daha fazla maddenin bir araya gelerek kendi özelliklerini kaybetmeden oluşturdukları maddeye diyorduk, değil mi? Günlük hayatta kullandığımız mesela şeker, tuz hiç yakından incelediniz mi? Nasıl bir yapıya sahipler? Katı maddeler kristal ve amorf yapılı olmak üzere iki sınıfa ayrılırlar. Mesela elmas ve tuz kristal yapıdaki katı maddelere örnek olarak verilebilir. Kristal yapıdaki maddelerde atomlar belli bir düzene göre yerleşmişlerdir. Kristaller belli bir geometrik şekle sahiptir ve pürüzsüz yüzleri vardır. Şeker ve tuz da kristal yapıdaki katı maddelerdir. Kristallerin şekilleri ise birbirinden farklıdır. Şeker ve tuzla ilgili olarak genel bir bilgiye sahip olduktan sonra karışımlara şöyle bir bakalım. Biz karışımları homojen ve heterojen olmak üzere iki kısımda inceliyoruz. Homojen karışımlara aynı zamanda çözelti de diyoruz. Biz çözeltilerle ilgili olarak bir maddenin başka bir madde içerisinde gözle görülmeyecek kadar küçük tanecikler halinde dağılarak homojen bir karışım oluşturmasına çözünme, elde edilen karışıma ise çözelti diyoruz. Peki çözünürlük neydi? Belli bir miktar çözücüde çözünen madde miktarı olarak ifade edilir. Yani şöyle düşünelim. Çözücü derken mesela su olabilir, çözünen derken şeker, tuz gibi maddeler olabilir. Peki çözünürlüğü etki eden bazı faktörler vardı. İşte bunlardan bir tanesi sıcaklık. Sıcaklık çözünürlüğü etkileyen faktörlerden biridir ve genellikle sıcaklık arttıkça çözünürlük artar. Bir de burada karıştırılan bir nokta var. Karıştırma. Karıştırma çözünürlüğü arttırmaz ancak çözünmeyi hızlandırır. Bir örnek verelim. Tuz kristal yapıda bir maddedir. Tuz kristallerini su ile karıştırdığımızda çözünürler. Peki suyun sıcaklığını arttırdığımızda içinde daha fazla miktarda tuz çözebiliriz. Ancak soğumaya bıraktığında içinde tekrar tuz kristalleri oluşmaya başlar ve kristallendirme olarak isimlendirilen bu yöntem sayesinde küçük kristalleri daha büyük kristalleri dönüştürebiliriz. Geldik şimdi. Kristallerin nasıl oluştuğunu hiç merak ettiniz mi? İşte bu deneyde kolayca bulabileceğimiz düşük maliyetli malzemeler kullanarak kendi kristallerimizi oluşturuyoruz. Hadi o zaman şöyle bir malzemeleri tanıyalım. Nelere ihtiyacımız var? Sıcak suya, soğuk suya, buza, İki tane kaşığımıza şönillerimiz var. Şönillerle şekiller oluşturacağız. Kalemlerimiz ya da bunu çöp şiş olarak kullanabilirsiniz. Çöp şişte de aynı işlevi görecektir. Makasımız var, borakslarımız var. yüz gram kadar yaklaşık ve deneyi yapabileceğimiz burada kavanozlarımız var. Tabii ki şönillerimizi bağlamak için ipimiz var ve eldivenlerimizi de unutmuyoruz. Hemen eldivenlerimizi giyip deneyimize başlayalım. Kavanozlarımıza yaklaşık eşit miktarda biri sıcak, biri soğuk olmak üzere sularımızı dolduralım. Şimdi ise borakslarımızı koyacağız. Şöyle bir uyarımız var. Ev temizliğinde kullanılan diğer kimyasal maddeler gibi boraksın da yutulması, teneffüs edilmesi ve göz ile teması tehlikelidir. Bu nedenle deneyi anne baba gözetiminde yaparsanız ve etkinliğe başlamadan önce koruma gözlüğünüzü de takarsanız daha iyi, daha güvenli olacaktır. Hemen yavaş yavaş borakslarımızı ekleyelim. Soğuk suya da ekliyorum. Bir karıştırıyorum. Karıştırma işlemini diğer için de uyguluyorum. Fakat bunu doygun çözelti olana kadar boraks eklemeye devam ediyorum. Karıştıralım. Yeterince doygun çözelti olup olmadığını kontrol edelim. Biraz daha gerekiyor. Çökeltilerin olması gerekiyor doyması için. Soğuk suda bu çökeltiyi görebiliyoruz. Yine de iyice karıştırarak çözünme hızını arttırabiliriz. Soğuk suyla yaptığımız e, homojen karışımımızda doygun çözelti olduğu için dibinde çökmeler meydana geldi. Artık bu istenilen doygunluğa ulaştı. O yüzden kalan borakslarımı artık sıcak olana eklemeye devam ediyorum. Sıcaklıkla çözünme hızı artacağından doygunluğa ulaşma süresi bunun birazcık daha fazla olacaktır. Şu an olabildiğince doygun çözelti elde ettik. Şimdi ise şönillerimizle istediğimiz harf, hayvan figürü ya da herhangi bir şekil vererek bunların içerisine koymayı sağlayacağız. Hadi o zaman hemen devam edelim. Tonguç'un T harfini yaparaktan devam ediyorum. Tonguç'un T harfine şönillerimi getirdim. İp yardımıyla buradaki kalemlerimi bağlayıp sarkıtacağım. Hemen o işlemi de yapalım. İpimizi alalım.
Kaşığımı çıkarıyorum, bağladım. Artık sarkıtabilirim. Hemen diğerini yapıyorum. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum ve kaşığını çıkarıyorum artık. Diğer şönilim de hazır. Şimdi ise bunu da soğuk suyumuza koyuyorum. Soğuk suyla hazırladığımız çözeltimizi daha da soğuk bir ortam olan cam fanusun içerisine koyuyoruz. Kavanozlarımızı güvenli bir yere yerleştirelim ve en az beş saat hareket ettirmeden bekleyelim. Bardağın içerisinde meydana gelen değişimleri belirli aralıklarla gözlemleyeceğiz. Peki ne olacak? Birkaç gün eğer bekletirsek şönilin tüm yüzeyinde boraks kristalleriyle kaplandığını görebilirsiniz. Peki deney sonucumuzda ne oldu? Biliyoruz ki boraks, bor, sodyum ve oksijenden oluşan kristal yapıda bir maddedir. Sıcak suya eklediğimiz boraks kristalleri suda çözünür ve homojen bir karışım oluşur. Boraksın sudaki çözünürlüğü sıcaklıkla arttığından hazırladığımız çözeltiyi soğuttuğumuzda suda çözünen boraks molekülleri çözeltinin içinde asılı duran şönilin üzerinde tekrar bir araya gelerek boraks kristallerini oluşturdu. Soğutma hızının ve ortam sıcaklığının kristallerinin şeklini ve büyüklüğünü nasıl değiştirdiğini inceledik. Evet, deneyimizi böylelikle tamamlamış olduk. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.